Şehmuz kardeşim hoş gelmişsin.
Hoş bulduk abi.
Hayırdır? Bir dertli gördüm seni.
Hiç sorma abi. Öyle bir ateşin içine düştüm ki yandım kavruldum.
Oğlum sandalyeleri böyle al. Bize de iki çay söyle bakayım. Geç. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Şehmus adında bir arkadaşım beni ziyarete geldi. Sizinle ilgili biraz dertleri varmış. Babalık ettiği, evladı gibi sevdiği Murat adında bir genç. Babasının canına karşılık gaflete kapılıp sizin kardeşinizi öldürmüş.
E tamam da hocam, benim kardeşim onun babasını öldürmedi ki.
O da bu yüzden geldi. Yazıktır, günahtır. Daha fazla cana kıyılmasın diyor. Barış istiyor.
Hocam geldin, elimizi kolumuzu bağladın ya. Onlar benim babamı öldürdü, babamı. Hem de suçsuz günahsız yere.
Zaten birçok olay yaşanmadı mı? Gelin, bu ateşe bir su serpelim. Hem bir canı kurtarmak, tüm insanlığı kurtarmak demek değil midir?
Gel yeğenim. Büyüklük sende kalsın. Murtaza hocayı kırmayalım. Belki ki böylesi daha hayırlı olacak.
Kıymetli dostlarım, meclisimize hoş geldiniz. Allah'ımıza hamdolsun, Peygamberimize salavat olsun. Allahu Teala Hucurat Suresinin onuncu ayetinde der ki, müminler kardeştir. Dargın olanları barıştırın. Barıştırın ki Allah'ın rahmeti üstünüze olsun. Biz de küskün olan kardeşlerimizin yuvalarına girdik ve onları barıştırmak için bugün burada toplandık. Buyur Şehmus kardeşim, seni dinleyelim.
Allah razı olsun. Ben ömrümü intikam almakla, hapishanelerde cezamı çekmekle geçirdim. Evladımı toprağa verdim. Karım yirmi yıldır yatağa bağlı yaşıyor. Bir daha kan akmasın, analar ağlamasın diye buraya geldim. Murat benim oğlumdur. Bu barışın sağlanması için gereken her türlü bedeli ödemeye hazırım.
Biz de evimizin direğini, babamızı kaybettik. Biz de düşmanlıktan çok çektik. Ama bize düşman gibi geleni de hiç geri çevirmedik. Seni tanırız. Dilemişsin, buraya kadar gelmişsin. Biz de bir ananın feryadının gök kubbeyi deldiğini biliriz. Uzattığın bu barış eli senin şerefindir.
Haydi o zaman. Bismillahirrahmanirrahim.
O babasının kanı için barış yaptı. Benim abimin kanı ne olacak?
Abiler barışıyorsa sen de barışacaksın Eser. Neyin mevzusunu yapıyorsun?
Vallahi kardeş, abi barış yaptı. Biz başta böyle konuşmadık.
Öyle deme kardeş. Neticede siz de karşılık verdiniz. Abiler ne diyorsa saygı duyacak.